Değerli meclis üyelerimiz, sevgili Edirneliler, Edirne Belediye Meclisi Ekim iki bin yirmi iki ayı olağan meclis toplantısına hoş geldiniz. Yoklamayı aldırıyorum. Buyurun.
Yaver Tetik, Ahmet Baran Yazgan, Filiz Gencan Akın, Nuray Yılmaz Geldi, Emine Kahyalar, Selçuk Çakır, Ayhan Murat Dursunoğlu, Ali Şükrü Atamgüç, Ali Yazıcı, Cenk Ben Akman, Engin Yağcılar, Mehmet Özçuhacı, Savaş Üner, Semih Çınar, Abdullah Yeşen, Necamettin Attay, Mevlüde Baş, Ergun Dönmez, Feridun Acar, Nergis İnce, Mehmet Çapoğlu, Engin Makak, Pınar Ersaçmış, Mehmet İlktan, Ayhan Dinç, İsmail Taşdemir, Bahattin Ulusoy, İsmail Demirhan, Halil Çavuş, Ethem Toroslar.
Evet, üç arkadaşımızın mazeret dilekçesi var. Ali Yazıcı, Mehmet İlktan, Halil Çavuş. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündemimizde on bir maddemiz var. iki de gündem dışı on üç madde. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Bugün biraz hızlı gitmemiz gerekiyor. Başka bir program var İstanbul'da. Oraya ben yetişeceğim. O yüzden biraz hızlı gideceğiz. Birinci maddemiz bir önceki toplantıya ait yedi dokuz iki bin yirmi iki tarihli tutanak düzeltilmesini istediğiniz bir husus var mı? Yok. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. İkinci maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Başkanlık makamına. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ESHOT Genel Müdürlüğü Ulaşım Yatırımları Daire Başkanlığı'nın yirmi dokuz iki bin yirmi iki tarih ve altı yüz, E altı yüz kırk üç altmış bir sıfır altmış üç yedi yüz elli altı nokta sıfır bir tire dokuz yüz altmış üç elli altı sayılı yazısı. İlgi sayılı yazı ile İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı ESHOT Genel Müdürlüğü Ulaşım Yatırımları Daire Başkanlığı'na ait otuz beş E L Z sıfır yedi ve otuz beş F sekiz yüz yetmiş dört plakalı iki bin bir model sıfır üç kırk beş Mercedes tipi otobüsün belediyemize bedelsiz olarak hibe edilmesine ilişkin İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nin on iki dokuz iki bin yirmi iki tarihli dokuz yüz yetmiş altı sayılı kararının alındığı ve aracın devir işlemlerinin yapılabilmesi için belediyemizce hibenin kabulüne ilişkin meclis kararı alınması gerektiği belirtilmiştir. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekiz Taksim G maddesi şartlı bağışların kabulü için belediye meclis kararı gerektiği, buna karşın aynı yasanın otuz sekiz Taksim L maddesi şartsız bağışların kabulü için belediye başkanlığının yetkili olduğu belirtilmiştir. iki yüz otuz yedi sayılı Taşıt Kanunu madde on, değişiklik on yedi dokuz iki bin dört elli iki otuz dört Taksim dört madde genel bütçeye dahil daireler, katma bütçeli idareler ve döner sermayelerin yıl içinde her ne şekilde olursa olsun edinebilecekleri taşıtların cinsi, adeti, hangi hizmette kullanılacağı ve kaynağı, yılı, bütçe kanunlarına bağlı T işaretli cetvelde gösterilir. Yukarıda sayılanlar dışında kalan kurum ve kuruluşlar tarafından bu kanun gereğince taşıt edilebilir taşıt edinilebilmesi, edinilecek taşıtın cinsi, adeti, hangi hizmette kullanılacağı ve kaynağı gösterilmek suretiyle önceden alınmış Cumhurbaşkanı kararına bağlıdır. Ek cümle üç yedi iki bin beş elli üç doksan üç Taksim seksen beş madde. Ancak il özel idareleri, belediyeler ve bunların bağlı kuruluşları ile mahalli idare birlikleri kendi meclislerinin kararı ile taşıt edinilir denilmektedir. Belediyemiz hizmetlerinde kullanılmak üzere İzmir Büyükşehir Belediyesi adına kayıtlı bulunan otuz beş E L Z sıfır yedi plakalı iki bin bir model sıfır üç kırk beş Mercedes marka tip ile otuz beş F sekiz yüz yetmiş dört plakalı iki bin bir model sıfır üç kırk beş Mercedes marka tip minibüslerin, otobüslerin belediyemize bedelsiz olarak hibesi kabul edildiğinden, kabul edilen araçların beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun seksen beşinci maddesinde belirtildiği üzere iki yüz otuz yedi sayılı Taşıt Kanunu'nun onuncu maddesine eklenen il özel idareleri, belediyeler ve bunların bağlı kuruluşları ile mahalli idare birliklerinin kendi meclislerinin kararı ile taşıt edinebileceği hükmü gereğince araçların belediyemiz adına tescil edilmesine, iki bin yirmi iki mali yılı bütçesi araçlar kalemi T cetveline eklenmesine ve araçların noter devir işlemlerinin yapılmasına, bu amaçla Belediye Başkanı Recep Gürkan tarafından gerekli işlemleri yürütmek üzere personel, personel görevlendirilmesine karar verilmek üzere konunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederim.
Evet arkadaşlar, konu geçen ayda tartışmıştık zaten, biliyorsunuz. Bu e, eski TOKİ'deki kredi yurtlarının erkek e, yurdundan ring olarak Balkan yerleşkesine gidip gelecekler, gidip gelecekler.
Evet, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler, etmeyenler mi? Edenler mi? Edenler. Oy birliğiyle. Oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Başkanlık makamına Edirne Belediye Meclisi sıfır altı on iki iki bin beş tarih ve iki bin beşe yüz yetmiş beş yüz beş sayılı meclis kararı ile kabul edilen Edirne Belediyesi Toplu Taşıma Araçları Çalışma Yönetmeliği geçici madde dörtte belirtilen otuz bir sıfır sekiz iki bin yirmi iki ibaresinin otuz bir on iki iki bin yirmi iki olarak değiştirilmesi hususunun belediye meclisinde görüşülmesini arz ederim.
Evet. E, ETUS'la ilgili on beş yaşla ilgili yılbaşına kadar on beş yaşın geçerli olmasıyla ilgili bir karar. ETUS'un şu anda elli beş bine çıktı günlük taşıma kapasitesi. E, gittikçe toparlanıyor. Biz de takip ediyoruz elbette. Evet. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Başkanlık makamına Edirne Belediye Meclisi'nin yirmi dört on bir iki bin yirmi bir tarih ve iki bin yirmi bire yüz seksen bir sayılı kararı ile kabul edilen Edirne Belediye Başkanlığı iki bin yirmi iki yılı vergi, resim, harç ve ücret tarifelerinde yer alan ücretler kısmındaki Su ve Kanalizasyon Müdürlüğü ücret tarifesi bölümünde bulunan atık su hesaplama alanının birinci ve ikinci bendinde yüzde otuz olan ibarenin yüzde elli şeklinde değiştirilmesini, atık su bedelleri altındaki belediye meclisince kabul edilen alanın altındaki bir ve iki nolu açıklamalarda yer alan yüzde otuz olan ibarenin yüzde elli olarak değiştirilmesini, bu uygulamanın sıfır dört on iki bin yirmi iki tarihinden itibaren düzenlenecek ihbarnamelerde uygulanması hususunu belediye meclisinde görüşülerek karara bağlanmasını olurlarınıza arz ederim.
Evet. Atık su bedelleri ile ilgili bir düzenleme yaptı arkadaşlarımız. Söz almak isteyen var mı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Beşinci maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına on dokuz nolu Serhat Birlik ETUS Minibüsçüler ve Otobüsçüler Motorlu Taşıyıcılar Kooperatifi Başkanlığı'nın yirmi yedi dokuz iki bin yirmi iki tarih ve dokuz yüz elli üç dokuz yüz yirmi sayılı yazısı. İlgi sayılı yazıda özetle beş A Gazi Mihal Otogar hattının uzun olması sebebiyle araçlarının aktif ilerlemediğinin bu hatta destek olması için beş A K M Trakya Üniversitesi Balkan Yerleşkesi Atatürk Kültür Merkezi arası hat oluşturulması talep edilmiştir. Söz konusu talebin belediye meclisinde görüşülerek Ulaşım Komisyonu'na havale edilmesi hususunu arz ederim.
Evet, Atatürk Kültür Merkezi'nin aktifleşmesi nedeniyle e, buraya Balkan yerleşkesiyle, yani öğrencilerimizin en yoğun olduğu yerleşkeyle doğrudan bir hat tesis edilmesi. Buradaki etkinliklere gidiş geliş, buradan oraya gidiş geliş, kurslar vesaire, onun için yeni bir hat tesis ediyoruz. Kabul edenler, Etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına Edirne Belediyesi Ulaşım Komisyonu'nun yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi iki tarihli toplantısında almış olduğu iki bin yirmi ikiye sıfır beş sayılı kararı yazımız ekinde sunulmuş olup Ulaşım Komisyonu kararının belediye meclisinde görüşülmesini arz ederim.
Evet, servis servis araçlarının servis araçlarının servis araçları odasının da bir talebi olmuştu bizde. Ee, şehrimizde iki yüz civarında servis aracı var ve hepsi farklı farklı logolar kullanıyorlar. Farklı araç giydirmeleri kullanıyorlar. Servis araçları odası da servis araçlarının dışarıdan bakıldığında da e, netleşmesi, anlaşılabilmesi için bunlara bir standart getirelim dedi. Ulaşım Komisyonumuz da uygun gördü. İdari olarak bizim için de uygun. Bununla ilgili söz almak isteyen arkadaşımız var mı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına Trakya Kalkınma Ajansı tarafından yürütülen iki bin yirmi iki yılı teknik destek programları Temmuz-Ağustos dönemine yapmış olduğumuz başvurunun başarılı olarak destek almaya hak kazandığı yirmi yedi dokuz iki bin yirmi iki tarihli e-mail ile belediyemize bildirilmiş olup başvuru sahipleri başarılı başvuruların internet sitesinden ilan edildiği günü yirmi sekiz dokuz iki bin yirmi iki takip eden iş gününden itibaren on iş günü içerisinde on bir on iki bin yirmi iki tarihine kadar Trakya Kalkınma Ajansı ile destek sözleşmesi imzalanmalıdır. Bu süre içerisinde sözleşme imzalanmadan önce belirtilen belgelerin eksiksiz olarak kaysa yüksel-, yüklenmiş olması gerekmektedir şeklinde ifade edilmiştir. Sözleşme için gerekli belgeler arasında yer alan belediyeler için belediye meclisleri tarafından verilen yetki belgesinin hazırlanması için iki bin yirmi iki yılı Teknik Destek Programı sıfır bir kapsamında Trakya Kalkınma Ajansı'na sunulan ve başarılı olarak destek almaya hak kazanan Erasmus artı Erasmus ve E S C programlarına da uzlaşma başlıklı teknik destek talebinin uygulanmasına ve uygulama aşamasında kurumumuza temsile imzala ve destek kapsamındaki belgeleri imzalamaya Belediye Başkanı Recep Gürkan'ın yetkili kılınması konusunun Belediye Meclisi'nde görüşülmesini olurlarınızı arz ederim.
Evet, Trakya Kalkınma Ajansı ile konuda da anlatıldığı gibi Erasmus yani öğrenci değişim programları ve E S C programlarında uzmanlaşma e, bir teknik destek çağrısı vardı ajansın. Kültür e, Müdürlüğümüz başvurdu, e, kazandı. Onun sözleşmesini imzalayacağız.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekizinci maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına, İmar Komisyonu'na havale edilen konularla ilgili olarak İmar Komisyonu'nca alınan yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi iki altmış altı, iki bin yirmi iki altmış yedi, iki bin yirmi iki altmış sekiz sayılı İmar Komisyonu raporları yazımız ekinde olup Ekim ayı olağan meclisinde görüşülmesini müsaadelerinizi arz ederim.
Evet. Ayrı ayrı oylanmasına gerek yok zannediyorum. Katılmadığınız için. Değil mi? Evet. sekizinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. dokuzuncu maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına, Edirne Belediyesi'nin altı dört iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi ikiye doksan sayılı kararı ile kurulan Cadde ve Sokak İsimleri Komisyonu'nun yirmi dokuz dokuz iki bin yirmi iki tarih ve iki sayılı kararı yazımız ekinde gönderilmiştir. Söz konusu kararın Ekim ayı olağan meclisinde görüşülmesini arz ederim.
Evet. Cadde ve Sokak İsimleri Komisyonumuzun aldığı bir karar var. Ataol Behramoğlu isminin e, iki köprü arasındaki caddeye verilmesi. Ataol Behramoğlu Edirne'deki taş köprüleri referans alarak ve Edirne Köprüsü Taştan şarkısını referans alarak bir şiir ve ardından Köprüler isimli bir şiir kitabı yazdı. E, onunla ilgili biz de e, Edirne'mizi bu şekilde e, tarihte e, silinmez olarak e, ismini andığı için ismini bir caddeye vermek istiyoruz. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, öncelikle on dokuz ay önce vermiş olduğum bir dilekçeyle ilgili konuşmak istiyorum. Çünkü cadde ve sokağı ilgilendirdiği için e, bu konuda sizi de tenzih ediyorum Sayın Başkanım. Ama altta bazı işlerin yürümediğini görüyoruz. Bundan üç dört ay önce Egemen Bey ve Selçuk Bey ile de bu konuyu görüşmüştük. on dokuz ay önce Edirne birinci Sanayi Sitesi'ni kuran, kurucu başkanlığını yapan Edirne'nin lider isimlerinden Arif Çekici'nin isminin bir sokağa veya sanayideki bir caddeye verilmesiyle ilgili bir talebim bulunmuştu. Ama maalesef on dokuz ayın sonunda birçok isimle ilgili öneriler gelip sokaklara ve caddelere ismi verilmesine rağmen maalesef Arif Çekiç isminin burada verilmediğini görüyorum. Art niyet aramak istemiyorum ama bu konuda gereğinin yapılmasını arz ederim değerli başkanım.
Teşekkür ederiz Bahattin Bey. Başka söz almak isteyen var mı? Peki, oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, Etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Dokuzuncu maddeyi okutuyorum. Buyurun.
onuncu madde galiba hocam.
Kaç?
onuncu madde.
Pardon, onuncu maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına yedi dokuz iki bin yirmi iki tarih ve iki bin yirmi iki yüz seksen beş sayılı meclis kararında yer alan Edirne Merkez Muhtelif Mahalle, Cadde ve sokaklarda içme suyu, yağmur suyu ve kanalizasyon inşaatı işinde kullanılmak üzere İller Bankası A Ş'den elli milyon T L faiz harç gayri nakdi kredi kullanılmasına ibaresinden sonra gelmek üzere diğer kamu ve özel bankalardan İller Bankası'ndan alınacak teminat mektubu karşılığında faiz harç elli milyon T L'ye kadar altmış aya kadar vadeli nakdi kredi kullanılması ibaresinin eklenmesi hususunun belediyemiz meclisinde görüşülerek karara bağlanması hususunu olurlarınızı arz ederim.
Arkadaşlar geçen ay sizden elli milyonluk teminat mektubu için yetki almıştık ama özel bankalarla ilgili bir hükmü eklememiş arkadaşlarımız. Onu ekliyoruz sadece. Doğru mu Selçuk Bey? Bu hadise bu yani. Tekrar bir şey alma değil, yetki alma değil. Geçen ay aldığımız elli milyonluk kredinin özel bankalardan da alınabilmesini e, atlamışız. Kusuru bizde. Ona eklemek için yetki istiyoruz. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler. Sayın Mevlüde Baş'ın retoyla, oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Evet, on birinci maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına mülkiyetleri belediyemize ait Edirne Merkez Barutluk Mahallesi Ada iki bin yedi yüz altmış bir parsel iki sayılı beş bin elli bir nokta doksan beş metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmazın, Edirne Merkez Barutluk Mahallesi Ada iki bin yedi yüz altmış bir parsel üç sayılı yedi bin iki yüz doksan dört nokta otuz altı metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmazın, Edirne Merkez Kimyalar Mevkii Ada üç bin dört yüz, üç bin dört yüz on üç parsel bir sayılı üç bin metrekare yüz ölçümlü arsa vasıflı taşınmazın iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'na göre satışı konusunun belediye meclisinde görüşülmesini olurlarınıza arz ederim.
Evet, belediye olarak ürettiğimiz arsaların satış kararını almak istiyoruz. Ee, uygun bir zamanda da parasal durumumuza göre satışa çıkacağız ya da daha sonra çıkacağız. Ama şimdi yetkisini almak istiyoruz. Evet, oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündem dışı birinci maddeyi okutuyorum.
Başkanlık makamına yirmi altı otuz Eylül iki bin yirmi iki tarihlerinde Samsun'da F I S U International University Sport Federasyonu tarafından düzenlenen şampiyonada ülkemizi ve ilimizi temsil eden güreşçi Melda Dernekçi, F I S U University World Cup Combat Sport güreş dalında elli dokuz kilogramda birinci olarak ilimize büyük gurur yaşatmıştır. beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on dördüncü maddesine istinaden üstün başarı gösteren Melda Dernekçi'ye ödül olarak bir adet tam altın verilmesi konusunun belediye meclisinde görüşülmek üzere meclise havalesini arz ederim.
Evet, e, gerçekten e, şampiyonluklara doymuyor. E, bizi de çok mutlu ediyor. En son üniversiteler arasında yapılan Dünya Güreş Şampiyonası'nda elli dokuz kilogramda dünya şampiyonu oldu. Bu hepimiz için bir gurur vesilesi. E, Melda'yı gözlerinden öpüyoruz. Başarıları daim olsun, yolu açık olsun. Tabii biz de Edirne Belediyesi olarak e, o bu şampiyonlukları aldıkça, bu ödülleri aldıkça ödüllendirmeye devam edeceğiz. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı ikinci maddeyi okutuyorum. Buyurun.
Başkanlık makamına muhtelif tarihlerde müdürlüğümüze yapılan imar planı değişikliği başvurusu ile ilgili dilekçe yazımız ekinde yer alan tabloda belirtilmiş olup konunun İmar Komisyonu'na havale edilmesinin belediye Ekim ayı olağan meclisinde görüşülmesini arz ederim.
Evet, havaleyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyelerimiz, gündemimizdeki maddeler bitti. Gündemi kapatıyorum. Bir sonraki mecliste görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.